Süheyla'cığım bu evde senden başka yemek yiyenler de var. Niye tabak kullanmıyorsun?
Tükürmedim etmedim ya.
Tabak kullan yine de. Ne oluyor be?
Yemek yiyorum.
Yemek yiyor ayakta ve tencereden.
Olabilir. Kim o?
Bu ne? Tam tahmin ettiğim gibi.
Ne yaptın?
Selam.
Senin evin yok mu? Sen niye durmadan buradasın ya?
Nasılım?
Aa!
Aa!
Popon nerede?
Aa! Baca- bacakların nasıl oldu?
Artık yok. Artık yok.
Nasıl yok?
Neyse bence buraya gelin.
Niye?
Anlatacağım.
Anlat. Ne oldu?
Benim anneanne cadı ya.
Maskeli. Evet biliyoruz. Çok huysuz bir anneannen var.
Nasıl çok iyi değil mi?
Eski haline dönmüşsün ama nasıl oldu bu?
E, ben onun birazcık laboratuvarını karıştırdım.
Ne yaptın?
Laboratuvarını karıştırdım.
Neden?
Popicimi düzeltmek için ve düzeldim.
Düzeldi.
Peki anneannenin bundan haberi var mı?
Maskeli. Bir, bir dakika bir dakika. Maskeli ne kullandın? Onu satalım.
Yok. Satamayız. Hepsini kırdım.
Neden? Ne? Her yeri patlattın mı?
Oğlum çarpıcı hepsi kırıldı.
Allah şimdi peşine düştü değil mi o?
Yok.
Dışarıdaki duyduğum ses o mu?
Yok. Direkt başka biri.
Başka biri mi?
Peşime ucu taktı.
Üçü mü taktı?
Çeki.
Hii, ay söyle.
Ne var?
Çaki peşine takmış anneannesi.
Allah kahretmesin.
Al şimdi belayı.
Ne oldu?
Tabii ki yemem.
Peki sen niye buraya geldin de o manyağı peşine getirdin?
Kaçabilecek bir yerim yoktu.
Nasıl yok ya?
Hayır keşke şuradan da biraz alsaydın. Kapanmıyor.
Evet haklı olabilir bak.
Kırıcı.
Niye kırıcı?
Çok iyi salonun üstüne
Hazır popondan kurtulmuşken azıcık da göbeğinden kurtulurdun.
Kapıyı tut.
Ya.
Kurtarırım böyle.
Heh, o işe yarasaydı o kilo almazdın zaten.
Yoruldum. Ben iş yapmıyorum ki. Oo çok yorucuymuş.
Hmm.
Öyle mi?
Aa.
Geldi. Oo.
Allah'ım sen niye her manyağı buraya getiriyorsun?
Ya ben getirmedim peşimden geldi.
Ha sen getirmedin ama peşinde geldi öyle mi?
Söyle bence bu tavadan iyi olur.
Tamam o.
Tut.
Tavadan daha sağlam. Ne? Hii, aa yumurta!
Aa, aa. Yo, aa.
Şunun kafasını indireceğim şimdi.
Ee, şimdi bir şey söyleyeceğim.
Aa.
Sus sus.
Bu ne?
Yumurta yumurta.
Nasıl yumurta bu?
Haşlanmış yumurta sus.
Cidden ruhsal problem var.
Al şunu eline.
Çekil şuradan be manyak.
Hayır.
Gördün mü Söyle? O mu gerçekten?
Hı hı.
Nerede?
Yukarıda.
Ay!
Sen bununla mı geldin buraya?
Hey ya bu bir manyak peşimde dolaştırıyor.
Şimdi.
Bizim eve niye göstererek giriyorsun bari?
Ne demişler bir insanın üç dilek hakkı olması gerekir. Dile! Vuracağım.
Ah iğrenç.
Pis.
Haklıydı bence maskeli.
İğrenç.
Hayatımıza sen girdiğinden beri başımıza gelmeyen iş kalmadı, evimize gelmeyen şey kalmadı.
Yudali istiyorsunuz. Akışıyor. Eğlence.
Aksiyona bak harika harikasın.
Şaka mı be? Senin yüzünden evi terk edeceğiz neredeyse.
Aktivite. Aktivite. Ne var ne yapıyorsun?
Çekil de bakayım ben nerede diye. Manyak.
Bence sen bakmalısın. Nasıl olsa onu sen getirdin.
Yok. Tut.
Şimdi bakacağım.
Tut tut.
Çekil çekil.
Ben bir bak aç. Tut sen. Sen tut hadi görüşürüz.
Bizi burada bıraktı fark ettin mi? Bizi burada tek başına.
Lan oğlum burada burada.
Burada mı? Kız nasıl kaçtı o zaman?
Gitti. Dur. Orada.
Nasıl orada? Söyle neredesin?
Tuvalette.
Nasıl tuvalet?
Gördüm.
Söyle söyle neredesin?
Tuvalette.
Emin misin? Niye oraya gidiyoruz o zaman?
Gördüm orada.
Söyle. Söyle. Söyle nerede?
Ya bu tuvalette mi?
Söyle nerede?
Gel. Hu, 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 hu.
Hani ya? Hani?
Al.
Aa! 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 Beni de al, beni de al. Kapıyı tut.
Tamam.
Kız nereye gitti?
Manyak kaçtı.
Onu biliyorum da nereye gitti?
Allah. Adamı sıkıştırdı burada.
Bence o seni istiyor.
Benim istiyor.
Tabii ki seni istiyor. Ben isteyecek hali yok ya. Annenin şeyini odasını patlatırsa. Nereye gidiyorsun? Beni bırakma tek başıma. Beni bırakma sana.
Git.
Bana bak maske. Süheyla'nı yakalarsa ya.
Bana ne çıkmayaydı?
Ne demek ya?
Oo, burayı bana mı aldınız?
Hayır, sana falan almadık.
Benden geliyor. Korkak.
Söyle nerede?
Çocuk!
Evet. Aa!
Kapıyı aç bir yeri aç. Aç bir yeri. Neredesiniz be? Aa!
Kızım, kızım, kızım.
Ne?
Gel.
Aa!
Aa!
Aa, çekil be!
Git lan!
Kapıyı kırma. Kapıyı kırma.
Yukarıda. Çok zor kurtardım canımı.
Sen niye bu sen niye bırakıp gittin?
Şaf.
Evet haklı saf.
Çelme takla taktım ama hiçbir işe yaramadı.
Şaf.
Ayı gibi duruyor.
Şaf.
Şimdi çarpacağım sana da.
Çarpma çok sıcak zaten.
Evet burada burada niye oksijen yok?
Göbek var göbek.
Bu bu maskeli
Oha ne kadar şişkosun.
Kırıcı. Çok kırıcı.
Ne?
Ben bu şartlara dayanamıyorum.
Git o zaman.
çok mu şeyiz sanki? Niye geliyor başımıza getiriyorsun böyle manyakları?
Yandım be. Çıksana bir adam.
Git dur.
Ya yürü.
Gitme.
Ya git.
Allah Allah.
Orada mı?
Niye demeyeyim? Açtım göre ne var?
Söyle. Nerede?
Göremiyorum en alta gitti bu. Ne? Yer boş.
Boş mu?
Bunda da gidersen ve geri gelmezsen kapıyı üstüne kapatırım. Haberin olsun.
Akıllı ora çok oksijensiz. Ay bir ses. Ay.
Siz var ya siz kafayı yemişsiniz.
Evimize türlü türlü çeşit çeşit her türlü canlıyı getirip cansızı getirip ondan sonra bize kafayı yemiş diyen sen misin? Sen kafayı yemişsin. Dur yerinde. Söyle kaldı yine.
Çözüm bulmaya çalışıyor.
Söyle. Hii! Sana bir şey diyeceğim. Burası güvenli değil. En son bura açıldıydı. Hiç güvenli değil. Vallahi açıldıydı içeri girdiydi. Ne girdiydi hatırlamıyorum ama girmişti bir şey.
Çocuk.
Bak vallahi diyorum bu kapı açılıyor. Tutmuyor tutmuyor. Söyle.
Çocuk.
Söyle.
Çocuk.
Söyle. Söyle. Maskeli bence gidip bakmalısın.
Ne?
Neredesin?
Yukarıda.
Oh, onu kovalıyor. Söyle. Söyle söyle. Söyle.
Ne?
Maskelinin peşine düştü. Neredesin?
Maske nerede be?
Bekle geliyorum.
Nereye?
Söyle.
Ne?
Bir bak oradan görünüyor mu yanına geleceğim.
Nereden nereye bakayım?
Kızım neredesin?
Mutfaktayım ben be.
Mutfakta mı?
He?
Orada var bir şey merdivende.
Yok.
Nerede nerede maskeli nerede?
Gitti.
Gitti mi?
Nerede?
Kıl payı girdim içeri az daha canımdan oluyordum seni manyak.
Nerede?
Kapıyı aç.
Bu manyak yüzünden neredeyse yakalanıyordum.
Ufak çaplı bir ciğer solması yaşıyorum.
İyi misin?
Ye ah!
Ne?
Böcek var sandım ışıkmış.
Çekil.
Nereye çekileyim be?
Ya niye durmadan açıp duruyorsun şu kapıyı?
Orada.
Nerede?
Nerede?
Orada.
Hani?
Şurada.
Hani be?
Çekil.
Aa! Keşke gitmesen bir de.
Aa!
Atma.
Kaç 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 geldi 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 çabuk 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 çabuk.
Aa! Aa! Aa!
Bu şey yattı. Sırt.
O şey dediğin şey benim ırkam.
O sırtıma değdi şu an bütün tüylerim ayakta.
Allah'ım ben yaşlı bir insanım. Koşmak neden bu kadar? Aa! Oh!
Maskeli bu seni istiyor.
Yok.
Evet.
Bir şey soracağım. Tam olarak ne kırdın? Daha kaç milyon dolar bin TL?
Kadının bütün sihir malzemelerini patlatmış söyle. Daha ne kaç...
Kaç yıllık peki o malzeme?
Üstelik kilo da vermiş. Büyük mucize insan patlatır mı şimdi köşeyi dönümüze?
Çok iyi oldu.
Zengin olabilirdik.
Susun!
O ne lan?
Ne?
Ne ne? Aç. O nereden geliyor?
Alo.
Ne oldu? Her yer karanlık mı oldu?
Evet.
Aa, ne?
Aa!
Aa! Maskeli ya bu. Bu seni almadan gitmeyecek.
Git oğlum.
Bana bak sen dışarı kaç. O da peşinden gelsin.
Dışarıda seni kaybeder.
Biz de kurtulak.
Senin portallarını bilmiyor.
He he yollarını bulmuyor. Sen girersin bir sihirli yola.
Allah'a emanet. Bir sonrakinde tek gel. Vallahi çarparım artık ha.
Ay.
Gına geldi.
Tamam sessiz.
Arkada kapı gitti.
Tamam.
Tamam. Kış ne?
Bağırırsan bilin ki kaçmamıştır.
Oh my goodness.
Tamam. Gitti mi?
Bağırırsam gitmemiştir.
O hangisiydi?
Bilmiyorum. Bağırırsam gitmemiştir. O bu bağırma mıydı?
Ah! Gitti. Aç. Gitti çok şükür. Aç. Ah.
Allah'ım bir şükür.
Gitti mi? Yok. Oh. Oh, çok şükür.